Evet arkadaşlar, şu an yeni bir yere geldik.
Yaşasın.
Midas Tümülüsü.
Yaşasın.
Buranın hikayesini size anlatayım. Midas ıı, dokunduğunun altın almasını istiyormuş.
Burayı bir tarihe koydulardı biliyor musun bu müzeyi?
Allah'tan onu dinlemiş ve ve bebeğine dokunup bebeğine altın yapmış.
Ee, koydular da kaç yıl sonra buldular ama ha.
Sonra Allah onun kulaklarından asmış.
Buldular, kaç yıllar sonra buldular.
Hmm. Kulaklarından asmış, sonra da bunun cezasını ödece, ödeteceğim deyip onun kulağını eşek kulaklı, eşek kulağı, eşek kulağı haline çevirmiş.
Up, up.
İşte bur- buranın hikayesi bu arkadaşlar.
Ara, up. Arda abim de geldi.
Burada şu an onun mezarı var.
Başka kim geldi?
Şimdi göstereceğim, tepenin içinde gömülü olarak gömülüdür.
Ya ben bunu
Şimdi gösteriyorum ve arkadaşlar bu tepenin içinde o dediğim adam gömülü.
bıraktım da şeyde içerim. Ya ben dökülmesin diye aldım biliyor musun?
Onun mezarı.
Arda oğlum şeyi bir aç da şunu koyayım.
Şimdi onun müzesi de var.
Ben bunu yudum yudum içeceğim böyle.
Onun müzesi de var. Ama şimdi biraz ıı, oturuyoruz, dinleniyoruz. O yüzden burayı keseceğim arkadaşlar. Keseceğim. Durduracağım. Müzeye girdiğimiz zaman görüşürüz. Bay bay.
Zahmet.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz.
Üsttekine.
Mezara gidiyoruz ilk önce. Sonra da müzeye gideceğiz.
Oh. <laughs> Oh canım benim. Prensesim benim.
Evet, ilerliyoruz.
Dur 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 arkasını şöyle yapayım.
Hı.
Kulaklarımın arkasını.
Tamam. Sen elini ver oralarda çünkü arabalar geliyor.
İlerliyoruz.
Yolda yoldan geçeceğimi biliyorum.
Evet gel karşıya.
Evet, ilerliyoruz.
Karşıya geç.
Çok güzel oldum. Tepeye tırmanmayacağım.
Tepeye tırmanmayacağız. O tepenin altına içine gireceğiz şimdi.
Aa, içine giriliyor mu dede?
İçine gireceğiz. Bak bir, bir, bir bak. Oo, içine gireceğiz böyle.
Aa, içine giriliyormuş arkadaşlar.
Evet. Burada bir mezar var. Tahtadan.
Şimdi giriyoruz.
Başka, başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Mezar var. Bizim kralın mezarı var. Karşıda da onun eşyaları eşyaları gibi bir yerde eski yerleşim yeri var.
Bir şey değil mi?
Onun eşyalarını buralara koy.
O altın bebek var mı? Altına çevirdiği bebek.
Gel oğlum ha.
Şu altına çevirdiği bebek var mı?
Aa, yok o yok.
<laughs>
O rivayet yani ne derece doğru olduğunu bilemiyoruz. Sadece efsane.
Ha. Efsaneymiş arkadaşlar.
Peki kral içinde mi mezarın?
İçinde
Bakın.
fotoğrafı var.
Bak, bakabilir miyim?
Görürsünüz. Müzede, müzede var. Bakacağız.
Evet, orada
Göreceğiz.
tellerle kapatmışlar.
Tabii. Burayı tabii kapatırlar. Evet, şimdi
On liraymış.
Değil mi dede? Sen görmüş müydün?
Evet. Bilet mi alınıyor?
bilet alacağız arkadaşlar.
Tamam.
Bilet.
Dört tane var.
Dur. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Bilet alıp gireceğiz. Evet onlar.
Gitme.
Evet arkadaşlar, onlar bilet alıp geliyorlar. Biz de gidiyoruz şu an.
Geç oğlum.
Evet.
Tamam, ondan sonra öyle yaparız. Doğru. Gelin oğlum. Uzat.
Uzat böyle çevir yavrum.
Aç. E.
Gel Özlem.
Özüm gel kızım.
Evet arkadaşlar. Bizi ateşimizi ölç ölçtüler ve girdik. Evet. İlerleyeceğiz şimdi. Neyse ilerleyeceğiz. Gordiyon Müzesi. Buranın adı Gordion'muş.
Gordiyonmuş deme, Gordiyon mu? Evet.
Gordiyon. Şimdi gidiyoruz. Müzeye giriyoruz arkadaşlar.
Burada ne var ki anneanne?
Güzel. Şimdi bak biraz sonra ben şuraya götüreceğim, göstereceğim. Buraya gideceğiz ileride. Gordiyon'un ilk yerleşim yeri burası.
Hmm.
Aa,
Bak Tümülüs bura.
evet.
Yerleşim yeri bura. Biraz sonra gideceğiz orada.
Baba, aa dede.
Bak Tümülüs'ün eski resimleri.
Dede, dede
Hmm.
Karlı.
burası şey kutup değil mi?
Evet arkadaşlar, buraları durdurup okuyabilirsiniz.
Evet, kutu. <laughs> Yerleşim şeyi bura Sakarya. Şimdi Sakarya kurmuş.
Kayra'cığım burayı çekme. Şeyde çekersin.
Woo, very.
Gel.
Telefonumun şeyi kalmadı anneciğim.
Gel.
Yok, aa işte kral.
Evet arkadaşlar, ilerliyoruz.
Bak kral burada.
Wow.
Şimdi gidiyoruz.
Anne sandalye oturmayın diyor.
Önüne bak anneciğim gel.
Müzeye girişi.
Evet anneciğim, oturmayın diyor.
Oo, Arkadaşlar.
Şöyle şuradan gidip şöyle gelelim. Bak senin paraları görüyor musun? Eski paralar bunlar.
Ha.
Sikkeler. Eski paralar bak.
Evet arkadaşlar, sikkeler.
Zaten ilk parayı bulanlar Lidyalılar işte. Bunlar buldular parayı.
Evet.
Sikkeler var.
Gördün mü bak.
Geliyorum tatlım.
İlk zaman Lidya'da Gordion'da, Gordion'da kullanılmış.
Bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Gördün mü oğlum?
Hmm, paranın basımı kullanıyor.
Evet. İskender gelmişti burada.
Evet.
Evet, bu mu bir de?
Bunlar da işte o gideceğimiz yerdeki
Şimdi arkadaşlar burada da vazoları var. Çömlekler. Bakın arkadaşlar, çömlekler. Buraya gelirsek burada da çömlekler var.
yani bunlar hayır, bu mühürlerle şimdiki kullandığımız imzalar gibi eskiden ticaret adamları, devlet adamları böyle mühür kullanıyorlarmış.
Arkadaşlar bunlar mühürmüş. Oha.
Şurasını şöyle bırak şöyle.
Çok güzel.
Şurasını koy.
Videoyu durdurup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Okuyabilirsiniz.
Bunlar da cam eşyalar eskinin. Cam eskiden beri kullanılan bir metal.
Oo arkadaşlar bakın. Ne kadar değişik şeyler var. Görüyorsun. Burada da
Buradaki şimdi gideceğimiz kalıntıda bulunan şeyler işte böyle
kalıntıda bulunan şeyler.
boncuk, kuyumculuk,
Burada şey var bak.
yanmış kalede bulunmuş bunlar.
Arkadaşlar çok değişik şeyler var. Oo.
Çanak çömlek baskıları bak görüyor musun böyle süsleri.
Çanak çömlek baskılarıymış arkadaşlar. Videoyu durdurup buraları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeyim. Buraya gel. Dur daha buraya gelmedi bu. Burada da çömlek varmış.
Ceset.
Arkadaşlar.
Kurumuş ceset.
Ceset var arkadaşlar. Bu ne? Bu gerçekten dolu mu? Heykel mi?
Tabii ki heykel.
Heykel canım, şaka yapmış.
Burada çok değişik şeyler var arkadaşlar. O paslı şeyler.
Oraya bakar mısın?
Oha. Çömleklere bakın.
Gençler biliyorsun.
Gençler.
Çekilebilir misiniz? Evet.
Kaseler.
Kaseler burada. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Orada bir şey var. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar burada da şeyler var. Burada da çömlekler var. Bir sürü çömlek.
Bronz eserler. Bak bunlarda.
Bronz eserler.
Bunlar Midas'ıymış işte. Şuralara işaretli.
Burada da şey var. Arkadaşlar. Burada gezilecek çok yer var arkadaşlar. Burada yine sikkelerimiz var. Şimdi buralara gidelim arkadaşlar. Burada da bir sürü şey var arkadaşlar. Evet. Bir sürü. Bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Mimar te terakotaları. Hmm. Garip. Burada da taşlar var. Burada da diğer tarihi eserler arkadaşlar. Bir sürü çömlek var. Bir sürü kırık çömlek var ve hepsi de çok güzel.
Abi gel, insan kemikleri.
Hmm, tamam, çini.
İnsan kemikleri var abi.
Arkadaşlar bakın.
Abi karşıda insan kemikleri var.
Hmm. Tamam.
Gel bak istersen.
Ben şimdi bakmayacağım artık.
Evet arkadaşlar. Buraya bak. Burada hep çömlek var. Ama yine de çok güzeller. Ben hayran kaldım. Sizin de gelmenizi öneririm. Tamam. Oo, büyük çömlek. Bu acaba çömlek yapmayı seven biri mi? Yorumlara yazın. Hmm. Evet arkadaşlar.
Bunlar gerçek mi?
Tabii gerçek mezarlar oğlum.
Burada da heykeller var.
Gerçek, evet kızım, gerçek insan kemikleri.
Burada da büyük şeyler var.
Mezarlardan çıkarmış.
Ay. Arkadaşlar bakın insan kemikleri.
bin dokuz yüz kırk dokuzdaki kazılarda çıkmış bunlar.
Hmm.
Mezar küpleri.
Bakın.
Küpün içine koymuşlar. Küp mezarlar. Efendim, yani mermer mezarlar.
Dur çekelim mi?
Taş mezarlar. Yani.
İnsanı vazonun içinde mi?
Evet işte bak bu.
Niye vazonun içinde tutuyorlar?
Yani öyle mezar olarak hani tabut yerine bunu kullanmışlar işte. Tabut eskinin tabutları işte bunlar oğlum.
Eskinin tabutları.
Evet.
Herhalde bunu elinden alsa hemen
Tabii canım onlar evet. Zaten onları topraktan çıkarmışlardı. Tek tek böyle koymuşlardı.
Dişlere bakın.
senin yoksa takabiliriz.
Hı. Evet arkadaşlar bakın işte.
Bak.
Oh yeah, Kayra işte.
Bakın arkadaşlar. Hep insan kemiği.
Vefat ettiğimizde böyle olacağız değil mi baba?
E aynen işte. İşte yani eskiden tabut yokmuş, adamlar şeye koyuyor. Ne o? Küpe koyuyor.
Köpek olmuş.
Normal taş şeye koyuyor. bin dokuz yüz kırk dokuzdaki kazılarda çıkmışlar.
Oo. Kim bilir kim?
Tabii. Kim bilir kim.
Kim de o zamanlarda ne yapmıştık?
Bu zamanlar oraya bilerek gitmiş orada.
Kadın mı?
Bilerek gitmiş diyor.
Ha ha.
Dişlere bak anne.
Evet anneciğim ya.
Şunun dişine. Biz de ölünce böyle olacağız.
Hı hı. İşte böyle kemik kaldı.
Dede başka gezilecek bir yer var mı?
Gideceğiz o esas orada kralın da Gordion'un mezarına gideceğiz. Bir de yangında yanan yerleşim alanına gideceğiz şimdi. Bunların buldukları yerler işte.
Evet. Bizim bugün olan yangının daha kaç katı?
Oo, yanmış evet.
Bunlar hep yanmış mı bu eserler?
Yok or oralardan bulmuşlar işte. O şehir kalıntısından bulmuşlar.
Yanan yerlerden mi bulmuşlar?
Nasıl yanmamışlar ki? Ama kırılmışlar.
Taş o, onlar yanmaz. Toprak altında kalmış, şeyde olmuş.
Başka gezilecek bir yer var mı? Bu, bu müzenin için.
Yok, başka yok işte bunlar var.
Niye? Fotoğraf çekmeyin yazıyor.
Flaş yapmayın.
Ha.
Bizim flaşımız.
Niye flash yapmayın diyor?
Bilmiyorum, zarar veriyordur belki.
Niye zarar veriyordur?
Duvar levhaları.
Şu resim ne?
İşte bak, Midas bu. Gördün mü? Midas bu. Frig kralı Midas işte. Eşek kulağı bak.
Arkadaşlar Midas bu, Midas bu.
Eşek kulaklı Kral Midas.
Burayı oku, okuyabilirsiniz.
Abi televizyon var.
Kulağını görüyor musun? Bak gel. Kulağını görüyor musun kulaklarını?
Hmm. Bu eski mi? Eski <laughs> zamanların televizyonu.
Yok hayatım değil. Orada video falan izletiyorlardı. Anneanneciğim koy onları ellenme.
Midas'ın videolarını mı izletiyorlar?
Küçücük.
Evet.
Eşek kulağının olmasını mı?
Hadi bakalım dışarılarda ne var acaba?
Nasıl? Benim en dikkatimi çeken şu sikkeler. Çok güzel sikkeler. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Ya yapma Arda abi. Arda abi yapma. Ya dur.
Aa, anneanne buralara ne yapacağım?
Ya dur dur dur.
İşte bunlar da tarihi eser kuzum.
Arkadaşlar bunlar tarihi esermiş.
İçine düşersek bir daha
Mezar mı bunlar?
Evet.
Bunlar mezar mı?
O, evet. Tarihi mozaik mezar.
Şunların altında herhalde.
Evet.
Mezarmış burası arkadaşlar.
kaç saattir abi bir video çekiyor.
Bir de o tarafa bakalım. Dönelim ondan.
Bu tarafa mı?
Yok o
Hangi tarafı?
abinin gittiği yer.
Hı. Şimdi şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Sonra mezara gidelim.
Ey, kuş köpeği.
Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Oo. Tarihi eserlerin çıkartıldığı yer. Tarihi eserler buradan çıkarılıyor. Vay be.
Burada mı mezar?
Buradan çıka çıkarılıyor değil mi? Oo şurada.
Acaba mezar mı?
Okuyabilirseniz yazıyordur.
Bakın arkadaşlar. O zamanların taşları.
Anneanne neredeyse düşecektim.
Bakın o zamanların tarihi taşları. Hala kazılar devam ediyor mu?
Herhalde yazıları okursan anlarsın oğlum. Ha, bunu oradan getirmişler bak.
Evet.
Şimdi mezara gidelim mi dede?
Gireceğiz. Yeni getirmişler ha.
Evet arkadaşlar.
doksan dokuzda.
Video bayağı bir uzun sürdü. Ama şimdi bitirmeyeceğim. Bir, bir de mezar göstereceğim ve bu videoda burada son.
Aferin adamları.
Özüm kuşa bak. Bana bakar mısın?
Şimdi mezara gidince hmm, şimdi mezara gidince yeniden buluşuruz.
Bana bakar mısın?
Bay bay. Mezarda görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Burayı göster.
Şu an yeniden bir arkadaşlar burası Midas Tümülüsü'ymüş.
Midas Sömürüsü.
Şimdi şimdi mez buranın içine giriyoruz ve onun mezarına gidiyoruz. Bu tepenin içine. Şimdi giriyoruz mezara. Oo, giriyoruz arkadaşlar.
Böyle tepeyi çek böyle.
İçeriye bir tünel var arkadaşlar. Bakın özel yürüme yeri gibi. Tamam, tamam.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Şu an fotoğraf çekiniyoruz.
Hayra bak.
Fotoğraf çekineceğiz şimdi.
Özüm bak.
Evet arkadaşlar. Yeniden ilerliyoruz. Fotoğraf fotoğraf nereye? Fotoğraf fotoğraf nereye kadar ya?
Yok yok, bunlar yeni. Bunlar
Şimdi dümdüz ilerleyip ta tapınak gibi bir şey giriyoruz.
toprak kaymasın diye buraya normal böyle. Tabii tabii. Eski hali şu toprak gibiydi. Orada.
Oha!
Maske takın diyor.
Evet arkadaşlar.
Derin mi bu?
Oo arkadaşlar. Vay arkadaşlar. Vay anasını.
Anne sigara içilmez. Sigara
Vay anasını.
Burası orijinal.
Vay anasını satayım. Oo arkadaşlar çok güzel. Çok güzel.
Ya kapat şunu ya.
Çok soğuk değil mi? Çok güzel. Şimdi mezarın içine.
Düşünsene elektriklerin gittiğini, zombilerin çıktığını.
Oha. Tam bir kabus. İlerliyoruz arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar burada bir şey var.
Bak burada yazı var. U T K nokta. He, bunlar sonra.
Neymiş?
Sonra ben
Beni bekleyin.
Tarihi eser buldun diye sevindin mi?
Allah.
Bu duvar kaç bin yıllık ki?
buraları elleriyle oymuşlar işte.
Elleriyle oyup yapmışlar buraları. O zamanlar kazma kürek ne arası?
Tarihi eser gibi aynı.
Evet arkadaşlar ilerliyoruz.
Taşlar, kodları.
Allah burada kilitli kaldı.
Hı?
Evet arkadaşlar kaldık burada.
Allah.
Kilitliymiş.
Nereden çıkacağız?
Açık mı? He, bura nere?
Burası kapalı.
Arkadaşlar burası neresi?
Burası kapalı.
Kapı mapı yok mu ya?
Yoksa buradan mı bakacağız? Mezarı göremiyorum ama. Yok buradan değildir ya. Bir şey vardır. Dur ben anneme gideyim. Evet arkadaşlar.
Ha,
Anne gelin.
Koşma.
Özüm bağırma, yıkılacak üstümüze.
Koşma. <laughs> Ne oldu?
Ama orası
Kapalı orası.
He?
kapalı.
Kapalı. Mezar gibi tahtadan
Kilitli.
Ha, tahtalar var işte.
yerler.
Başka bir şey yok oğlum. Bu mezar işte orası.
Girilmiyor mu oraya?
Yok yok girilmiyor.
Niye giremeyeceğiz?
Neyine gireceksin ya? Bir şey yok ki, tahta var. O, o eski tahtaların kalasları diyor. O buraya attılar, o tahtaları çalarlar.
Ya dede mezarı görmek
Aslında o- odunları görüyor musun değil mi? Buralarda bu odunlar nereden getirmişler hani?
Ben geçerim istersen de.
Geçemezsin, kafan sığar.
Olay bu.
Bunlar sök geç.
Nerede? Nerede şey? Mezar nerede?
Bunun içindeymiş.
Neyin içinde?
Bu tahtaların altında gördüğün gibi.
Aslında ben kafam
Yukarıda mı?
Yok yok. Orta.
E daha buralarda odalar gibi bir yerler var.
O odalar
Gidilmiyor mu oralara?
O odalar var. Odalar var işte. Gidiliyor.
Bence şurası açılıyor.
Demin gördüğümüz şey var ya, maket.
Hı.
İşte bunun maketi o.
Ha, küçük maket.
Özüm bak oraya düşürürsen alamazsın.
Mezar.
Buraya düşerse alabilirim.
Üstünde bir yer.
Anneanne bak.
Çökmesin diye şundan sonradan yapılmış yani.
ya bunun içi muhtemelen vardır odacıklar da.
Hmm.
Vardır, kesinlikle vardır.
Buraya nasıl?
Gel. Gel.
Tabii buyurun efendim. Ha, olur olur, siz bekleyin. Bayağı uzun burası şey gibi
Göremedim arkadaşlar.
Bir böyle şey yapalım.
maden ocağıymış.
Arda buralar oda odacık gibi.
Hmm. Buralarda da tünel gibi bir yerler var.
Vardır, vardır.
Peki baba,
Burayı keseceğiz arkadaşlar.
niye odundan?
İçine girebilince
Ha?
Niye odun?
başlarız. Bay bay.
Neden böyle?
E, eskiden şey yoktu işte.
Neyse videoyu sonlandıralım.
Ta çağlar öncesinde bunları getirmişler işte.
Videomuz burada bitti. Bay bay arkadaşlar.